İsmail. Orta. Rıdvan. Aykut ve gol. Dakika yirmi, Aykut'un golüyle Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor Kahramanmaraşspor karşısında. Golü bir defa daha seyrediyorsunuz. İsmail, Rıdvan, Aykut ve top ağlara gidiyor. Dakika yirmi. Yine Fenerbahçe atak. Rıdvan. Rıdvan, Altuğ'la karşı karşıya Rıdvan ve top ağlara gidiyor. Karşılaşmanın otuz sekizinci dakikası ve durum şimdi iki sıfır. Rıdvan'ın golü bir defa daha geliyor ekranlarınıza. Rıdvan, kaleci Altuğ'la karşı karşıya otuz sekizinci dakika ve fark ikiye çıkıyor. İsmail, orta, Oğuz vuramıyor. Rıdvan, Rıdvan güzel hareketler. Dakika kırk bir ve durum üç sıfır. Rıdvan'ın ikinci, Fenerbahçe'nin üçüncü golü bir defa daha geliyor görüntüye. Rıdvan üst üste güzel hareketler ve Altuğ üçüncü defa mağlup ediyor Fenerbahçe Rıdvan'ın ikinci golüyle. Oğuz. Oğuz yaklaşık otuz beş metre mesafe ve gol. Durum dört sıfır, dakika kırk dört. Oğuz ve Fenerbahçeli futbolcular sevinç içinde, golü bir defa daha getiriyoruz görüntüye. Oğuz sert vuruyor, kaleci Altuğ'un beklemediği bir top.